Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Hepiniz okulumuza tekrar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sizi öğretmeninizle baş başa bırakalım.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Evet, yine yeniden beraberiz okulumuzda.
Evet.
Heyecanlı mıyız?
Evet.
Harikasınız. Hadi buyurun oturun, dersimize başlayalım.
İsmim Efecan Özdemir. Hürriyet İlkokulu'na gidiyorum. 4. sınıfa gidiyorum. Okulların açılması çok güzel. Yüz yüze daha güzel. Ben yüz yüze de daha çok şey anladığımı düşünüyorum. Öğretmenlerimden mutluyum. Arkadaşlarımla buluştuğum ve okula gittiğim için çok mutluyum.
Merhaba, ben Arya Nehir Demirtepe, Hürriyet İlkokulu'nda okuyorum. Ne düşünüyorum? Öğretmenleri ve arkadaşlarımı gerçekten çok özlemişim. Dersleri de hele şu yeşil tahtayı çok özlemişim. Zaten sınıfa girer girmez herkes yazı falan <laughs> yazmaya başladı. Çok mutlu oldum.
Peki öğretmenlerine özlem giderdin mi?
Gidermeye çalıştık. Tabii korona olduğundan dolayı sarılamıyoruz ve öğretmenimin yanaklarını sıkamıyorum. <laughs> Başka çok mutluyum yani.